Sayın Başkan, Sayın Milletvekilim, Sayın Vergi Dairesi Müdürlerim, çok kıymetli meslektaşlarım, sevgili misafirlerimiz, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. İstanbul Meslekte Birlik Ailesi'nin altıncı Olağan Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz. Çok değerli meslektaşlarım, sevgili misafirlerimiz, derneğimizin altıncı Olağan Genel Kurulu toplantısının ilki gündem doğrultusunda dokuz Ocak iki bin on altı Cumartesi günü dernek merkezimizde gerçekleştirilmiş olup çoğunluk sağlanamadığı için ikinci toplantı on altı Ocak iki bin on altı tarihi, yani bugüne bırakılmıştır. Çok değerli meslektaşlarım, sevgili misafirler, e, Divan Başkanlığı için tarafımıza gönderilmiş bir teklif var, onu okuyorum. Altıncı Olağan Genel Kurulu Divan Başkanlığı'na teklifimizdir. Genel Kurulumuzu yönetmek üzere Divan Başkanlığı'na ve üyeliklerine aşağıdaki isimleri teklif ediyoruz. Teklif edenler: Şahin Avşar, Abdülcanan Dilber, Salih Ünal, Çetin Duman, Hüseyin Emanet, Veysel Ekmen, Kadir Gurbetçi, Onurdan Palan Dökenli. Divan Başkanı Ebubekir Taşyürek, üyeliklere Şafak Biçer, Bahar Hülya Gülçay, Sema Yay hanımefendi olarak teklif edilmiştir. Genel Kurulumuzun onayına sunuyoruz. Kabul edilmiştir. Divan Başkanlığı için
Oyla oyla kabul edenler etmeyenler mi?
kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Divan Başkanlığı'na arkadaş ve e, ilgili kişileri davet ediyoruz. Buyurun efendim. Şafak Biçer Bey, Bahar Hülya Hanım, Sema Hanım. Buyurun.
Saygıdeğer milletvekilim, çok saygıdeğer meslektaşlarım, üstadlarım, çok saygıdeğer misafirler, basınımızın güzide temsilcileri, öncelikle e, kongremizi yönetecek Başkanlık Divanı adına hepinizi en içten sevgi ve saygılarımızla selamlıyoruz. Yine sözlerimizin başında hepinizi e, hepinize çok teşekkür ediyor. Bize tevdi ettiğiniz bu onurlu, bu güzel görev için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Divandaki arkadaşlarım adına bir kez daha kongremizin öncelikle meslek camiamıza, daha sonra İstanbul'umuza ve ülkemize hayırlar ve güzellikler getirmesini canı gönülden diliyoruz. Değerli arkadaşlar, ben saygıdeğer meslektaşlarım öncelikle kongreyi birlikte yöneteceğim arkadaşlarımı bir kez daha size takdim etmek istiyorum. Ben bildiğiniz birçoğunuzla tanıştığım gibi Ebubekir Taşyürek, yeminli mali müşavir, meslek kökenli bir kardeşiniz, abinizim. Sol tarafında Şafak Biçer Bey var. Ee, serbest muhasebeci mali müşavir arkadaşımız, mesleğimizin duayenlerinden. Sol tarafında gördüğünüz üzere Bahar Hülya Gülçay hanımefendi ve Sema Yay Özbek hanımefendiler var. Bu dört arkadaşım ve meslektaşımla beraber inşallah altıncı olağan kongremizi mesleğimize, meslekte birliğin ruhuna, meslekte birlik anlayışına uygun şekilde ifa etmeye gayret edeceğiz. Tabii sivil toplum örgütleri, şunu söylemek gerekir. Değerli arkadaşlarım, saygıdeğer meslektaşlarım, sivil toplum örgütleri en az siyasi partiler kadar demokratik hayatımızın vazgeçilmez unsurlarıdır. Sivil toplum örgütleri demokrasi hayatımızda gerçekten yadsınamaz öneme sahiptirler. Meslekte birlik, meslekte birlik E, grubu, İstanbul Mali Müşavirler ve Muhasebeciler Derneği de bizim mesleğimiz açısından hepinizin bildiği ve gönülden inandığı üzere asla ihmal edemeyeceğimiz mesleğimiz için, dolayısıyla da ülkemiz için, ekonomik hayatımız için çok önemli görevi ifa eden, çok önemli bir misyonu olan bir harekettir. Yaklaşık bin dokuz yüz doksanlardan itibaren faaliyette bulunan bu camia mesleğimiz için, meslektaşlarımız için ciddi manada çalışmalar yapmış, düşünceleri hayata geçirmiş, sivil toplum örgütü olarak üzerine düşen görevi bir hakkıyla yerine getirmiştir. İnşallah biz bütün kalbimizle inanıyoruz ki bugün burada birlik ve beraberliğimizi tazeleyerek, yenileyerek, yeni ve yeni bir güç ve heyecan içerisinde önümüzdeki günlere yürüyeceğiz. Meslek bayrağını, meslektaşımızın dayanışmasını, birliğini, beraberliğini daha da zirvelere taşıyacağız. Çünkü meslekte birlik mensubu arkadaşlarımız, meslektaşlarımız öncelikle hasbi insanlardır. Önce birliğimizi, beraberliğimizi, daha sonra kendi şahsını düşünen arkadaşlarımızdır. Bunu geçmişteki genel kurullarımızda ortaya koyduğumuz iradelerle de ispat etmiş bir meslekte birlik, birlikteliğidir meslekte birlik. Bunları ifade ettikten sonra bize tevdi edilen gündemimize ilişkin çalışmalara geçmek istiyoruz arkadaşlar. Saygıdeğer meslektaşlarım, gündemimizin birinci maddesi e, açılış ve yoklama. Arkadaşımız açılış ve yoklama yaptı. Divan başkanlığını oluşturdu, divan heyetini. Görev bize tevdi edildi. E, biz bu tevdiden sonra e, öncelikle meslek camiamızdan, meslekte birlik grubumuzdan bizimle beraber bu mücadeleye başlamış, daha sonra ahirete intikal etmiş çok değerli kardeşlerimizin e, olma başta olmak üzere bütün aziz şehitlerimizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk için öncelikle Fatiha-i Şerif, akabinde saygı duruşu ve İstiklal Marşımızı okumak üzere sizleri davet ediyorum. Buyurun değerli arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederiz. Saygıdeğer meslektaşlarım, çok kıymetli misafirler. Şimdi e, Meslekte Birlik Yönetim Kurulu tarafından hazırlanmış bir beş dakikalık bir slide gösterimiz var. Arkadaşlarım söylediler, onu e, sizlerle paylaşıyorum.